Herkese tekrardan e, merhaba arkadaşlar. Bugün Simsim oynuyoruz. Hemen bir merhaba yazayım. Merhaba. Lan oğlum nereden ha? Nasıl gidiyor araba? Ya, ayıp ya. Göt müsün? Göt müsün? Mal. Tamam tamam. Ee, ayakları olmayan ayakları ayakları olmayan yine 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 ne denir? Ne? Yer büfteği. Yer büfteği. <laughs> Ya abi. Yer büfteği. Yer büf. Yer büfteği. Tamam. Ne? Ne ne? Göt. Gel. Kim? Bilmem. Ne, neyi? Bir şuna bir error vermeye çalışıyorum. Neyi onu? Kimi? Kimi la? Ya abi. Mal. Sa. Das. Dası. Sen bana Thug Life mı yapmaya çalışıyorsun ha? Hmm.
O ne diyorum? O ne? O ne? O ne? Lan o kim? O kim? Sevgilisi. Kimin? Şimdi tövbe tövbe. Kim? Kim? Şahin'in aşkı şu. Şahin. Şah. Şahin kim? Hani yazına tüküreyim. Küfürlü küfürlü şeyler yazıyor ya. Şahin kim? Mal bebe. O kim? O kim babam? He. Ba. Selam canım. Ben senin amcanım. Selam canım, ben senin amcanım. Za. Za. İşte. İşte. Yandex'le. Yandex'le ne la? Kiliye. Mal. Mal kopyacı. Bu o ne ya? Yok bir. Hadi bay. Bay bay kanka. Bay. Görüşürüz yine. Ee, Neyse arkadaşlar, bu, bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın. En önemlisi abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.